2026 yılında İngiltere'ye nasıl gelebilirsiniz? Hangi vize tipi sizin için uygun? Şartları, avantaj ve dezavantajları nelerdir? Bu videoda tüm vize tiplerini bulabilirsiniz. Herkese Londra'dan selamlar arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım herkesin keyfi yerindedir. Yeni bir yıla girdik. Umarım bu yıl hepimiz için çok daha olumlu, çok daha sağlıklı, çok daha güzelliklerle dolu bir yıl olur. Bu videoda 2026 yılında İngiltere'ye nasıl gelebilirsiniz? Tüm vize tiplerini kısa kısa geçeceğiz arkadaşlar. Avantajları, dezavantajları, şartları nelerdir? Tüm vize tiplerini bu videoda ana başlıklarıyla bulabilirsiniz. Öncelikle en avantajlı vizeden başlayalım. Her daim en avantajlı ve 2026 ve daha ilerisinde de zaten bu avantajını sürdürecek olan Global Talent Visa ile başlayalım arkadaşlar. Global Talent vizesinin en avantajlı kısmı İngiltere'de geçirdiğiniz 3 veya 5 yıl sonrasında süresiz oturumunuzu almak ve bu süre içerisinde de herhangi bir sponsora bağımlı olmamak. Biliyorsunuz ki bu İngiltere'de süresiz oturum alma hakkı son bir yılda bayağı bir gündemde ve hükümet bu süreyi 10 yıla kadar uzatmak istiyor. Ancak Global Talent vizesiyle geliyorsanız bu süre sizin için değişmiyor arkadaşlar. 3 yılda veya maksimum 5 yılda süresiz oturumunuzu alabiliyorsunuz. Global Talent vizesi 3 farklı alanda veriliyor. Sanat, dijital teknoloji ve akademik alanda. Bu 3 sektörde de sizi değerlendiren kurumlar farklı. Bu vize iki aşamadan oluşuyor. Birinci aşama bu üç sektördeki sanat, teknoloji ve akademik alandaki onaylayıcı kurumlardan, yani biz buna endorsing body diyoruz, oradan onay almak. İkinci aşamada ise bu onayı aldıktan sonra vize başvurusunda bulunuyorsunuz. Tabii ki de bu alanlar farklı, üç farklı alan var ve üç farklı alanda da endorsing body'nin, yani onaylayıcı kurumun istediği şartlar farklı. Global Talent vizesiyle ve bu üç farklı endorsing body'nin istediği şartlarla ilgili çok detaylı bir video serisi yapmıştım. Bu listeyi yukarıya koyuyorum. Eğer ki siz de bu sektörlerden sanat, dijital teknoloji veya akademik olarak bu alanlarda çalışıyorsanız Global Talent vizesi sizin için çok avantajlı bir vize arkadaşlar. Vizenin detaylarını yukarıdaki listeden bakabilirsiniz. Çünkü bir sponsora ihtiyacınız yok. Yani sadece kendi portföyünüzü, kendi yaptığınız işlere göstererek bu vizeyi alabilirsiniz. İkinci vizemiz partner vizesi arkadaşlar. Bunu da avantajlı olarak ikinci sıraya yerleştirdim. Çünkü İngiltere'de geçirdiğiniz işte bu ILR alma, yani İngiltere'de süresiz oturum alma süresi De partner vizesinin hala çok büyük bir avantajı var. Hükümet bunu 10 yıla kadar çıkarmak istiyor. Daha öncesinden de söylemiştim ama partner vizesinde 5 yılda kalacak arkadaşlar. Eğer ki partneriniz İngiltere'de oturumu olan veya British vatandaşı olan biri ise siz de spouse visa ile, yani partner vizesiyle İngiltere'ye gelebilirsiniz. Bu vizenin en önemli şartı ilişkinizin gerçek olması tabii ki de. Bu ilişkinizi de tabii ki de evliyseniz evlilik cüzdanınızla ve birlikte yaşadığınız zamanlar, birlikte geçirdiğiniz zamanların ilave kanıtlarıyla bu ilişkinizi kanıtlayabilirsiniz. Tabii ki de bu vizede dediğim gibi en önemli faktör ilişkinin gerçek olması. Çünkü Home Office bu ilişki gerçek mi veya sadece vize alınması için yapılan göstermelik bir evlilik mi olduğunu değerlendiriyor. Asıl bakılan şey bunlar. Bir de finansal zorunluluklar var. Yani İngiltere'ye geldiğinizde İngiltere'deki partneriniz sizin yaşamınızı finansal olarak destekleyebilir mi gibi kanıtları da başvuru yaparken ilave olarak sunuyorsunuz. İşte paysliplerini, yani herhangi bir maaşlı işte çalışıyorsa aldığı bordroları veya kendi işini yapıyorsa bu tarz HMRC'ye gönderdiği self assessment'larıyla da bunları kanıtlayabilir. Genel olarak istenilen şeyler bunlar. Ben partner vizesiyle ilgili de detaylı bir video yapmıştım arkadaşlar. Onu da yukarıya koyuyorum. Üçüncü bahsedeceğim vize Innovator Founder Visa. Bunu üçüncü sıraya koydum. Çünkü bu da Global Talent gibi İngiltere'de geçirdiğiniz 3 yıl sonrasında süresiz oturumunuzu alabileceğiniz bir vize tipi. Yani evet, avantajı var. Ama avantajının yanında çok da zorlayıcı kriterleri var. Şimdi sosyal medyada Innovator Founder Visa ile ilgili çok böyle kolaymış algısı yaratılıyor. Çünkü bunu Ankara Anlaşması'yla karşılaştırması yapılıyor. Yani Ankara Anlaşması gibi işte İngiltere'de bir iş kuruyorsunuz, business planınızı yazıyorsunuz ve bununla Innovator Founder Visa'ya başvuru yapıyorsunuz ve 3 yılda da oturumunuzu alıyorsunuz diye bir algı yaratılıyor. Evet, İngiltere'de bir iş kurmanız gerekiyor ama İngiltere'de kuracağınız işin daha önceden İngiltere pazarında yapılmamış bir iş olması gerekiyor. Yani sizin daha önceden yapılmayan bir fikirle bu vizeye başvuru yapabiliyorsunuz ancak. Bu da Global Talent gibi iki aşamadan oluyor. Yani ilkten siz business planınızı endorsing body'ye sunuyorsunuz. Eğer ki endorsing body derse ki evet, bu daha önceden yapılmamış bir iş fikri ve potansiyeli de var, bu iş geliştirilebilir İngiltere'de, hani İngiltere'ye katkısı olur diye onaylarsa daha sonrasındaki aşamada da asıl vize başvurusunu yapıyorsunuz. Tabii zorlayıcı kısmı aslında sadece bu fikri bulup bu işi kurmak da değil. Siz bu vizeyi aldıktan sonra bu 3 yıl boyunca da endorsing body sizi sürekli denetliyor. Yani bu hakikaten bu işi yapıyor mu ve bu iş bahsettiği gibi iyi şekilde ilerliyor mu? Aslında yani 3 yılda süresiz oturum alınabiliyor ama Alınamaması da büyük ihtimaller arasında. Innovator Founder Visa ile ilgili de ben detaylı bir video çekmiştim daha öncesinde. Onu da yine yukarıya koyuyorum. Oradan detaylara bakabilirsiniz. Ben şu anda Innovator Founder Visa başvurularını yapmıyorum. Çünkü bence alması kolay bir vize değil. Evet, dördüncü sırada anlatmak istediğim vize tipi Skilled Worker Visa arkadaşlar. Bu zaten İngiltere'ye gelmek için en temel vizelerden bir tanesi, nitelikli işçi vizesi. Ama hükümet bunu gün geçtikçe zorlaştırıyor. Hem şartları zorlaştırıyor hem siz İngiltere'ye geldikten sonra bile sizin İngiltere'de geçireceğiniz o süreyi daha da uzatmaya çalışıyor. Yani aslında İngiltere hükümetinin bize demek istediği şey, ben artık Skilled Worker vizesini istemiyorum <laughs> ülkemde demek istiyor. Ülkesinde görmek istediği göçmen tipleri, yani vize çeşitleri ise Global Talent veya Innovator Founder vizesi arkadaşlar. Çünkü onların o vize tipiyle gelen göçmenlerin İngiltere'ye çok daha fazla katkısı olacağını düşünüyor ve o yüzden de o vize tiplerini daha fazla destekliyor. Yani şöyle diyeyim, şartlarını zorlaştırmıyor. Ama Skilled Worker vizesinde her yıl zaten şartlarda hep bir zorlaştırma oluyor. En basit haliyle Skilled Worker vizesini anlatmam gerekirse yine ben detaylı videoyu yukarıya koyuyorum. Sizin İngiltere'de sponsorlu bir iş teklifine ihtiyacınız var. Siz bu iş teklifi sayesinde İngiltere'ye gelebiliyorsunuz ve İngiltere'de geçireceğiniz süre boyunca da sizin bu sponsorlu işinizde devam etmeniz gerekiyor. Yani siz İngiltere'ye tamam, evet, vizenizi aldınız, geldiniz sponsorlu iş teklifiyle ama diyelim ki 2 yıl sonra sizi sponsorunuz işten çıkarttı. O zaman siz ya yeni bir sponsor bulmak durumundasınız ya da ülkeden ayrılmak durumundasınız. İşte Global Talent vizesine siz sponsora bağlı olmadığınız için sizi böyle kısıtlayıcı bir alan olmuyordu arkadaşlar. Daha rahat bir şekilde hareket edebiliyordunuz. O yüzden Global Talent vizesini tekrardan araya sıkıştırmak isterim. Evet, Skilled Worker vizesinde sponsorlu bir iş teklifi almanıza ihtiyaç var ve bu aldığınız iş teklifinde tabii ki de minimum kazanılması gereken bir taban yıllık maaş miktarı var. Sizin meslek kodunuza göre değişiyor arkadaşlar. Skilled Worker vizesinde en çok zorlanılan konu sponsorlu bir iş bulmak oluyor aslında. Çünkü hükümet bu göçmenlikle ilgili kanunları sürekli değiştirdiği için bu İngiltere'deki işverenler de aslında böyle çok da fazla emin olmadıkları için yurt dışından birini getirmeye gönüllü olmuyorlar. Hani o istekte bulunmuyorlar. Yani temelinde ve Skilled Worker vizesi dediğim gibi bu şekilde ama detaylı olarak videoyu yukarıya koydum. Oradan da bakabilirsiniz. 2026 yılında İngiltere'ye nasıl gelebilirsinizin 5. maddesinde ise en son anlatacağım vize tipi öğrenci vizesi arkadaşlar. Bu İngiltere'de master veya doktora yapmak için geldiğiniz vize tipi.
Yani İngilizce dil kursundan bahsetmiyorum. Bu İngiltere'de uzun dönemli öğrenci vizesinden bahsediyorum. İngiltere'de yüksek lisans veya doktora yapmak şöyle sizin için avantajlı. Hem birincisi tabii ki de sizin kariyeriniz açısından. İkincisi de İngiltere'ye gelme yollarından aslında hani paramı verdim geldim gibi düşünebilirsiniz. Çünkü siz buraya üniversitede eğitim almak için geliyorsunuz. O yüzden de hani böyle zorlayıcı şeyler yok. İşte sponsorlu bir iş bulmak gibi. Hani odan daha kolay bir yöntem İngiltere'ye gelmek. Tabii ki de daha masraflı. Sizin hani bu masraflarınızı karşılamanız gerekiyor. Ancak öğrenci vizeniz bittikten sonra, siz o eğitiminizi tamamladıktan sonra bir artısı mezun vizesine geçebiliyorsunuz. Bu da şu anda 2 yıllıktı ama hükümet bunu 18 aya düşürüyor. Yani siz İngiltere'de yüksek lisansınızı yaptıktan sonra 1,5 yıl daha İngiltere'de kalabilirsiniz mezun vizesiyle birlikte. Bu süre içerisinde kendi mesleğinize göre işler bakabilirsiniz. Daha sonrasında Skilled Worker vizesine geçmek için veya Global Talent vizesine geçmek için veya bilmiyorum, belki burada birisiyle tanışabilirsiniz ve partner vizesine geçiş yapabilirsiniz. Öğrenci vizesinden sonra verilen mezun vizesinin size artı 1,5 yıl daha katkısı olacak. O süre boyunca sponsorsuz herhangi bir yerde çalışabilirsiniz. Ve bu süre içerisinde de dediğim gibi kendinizi diğer vizelere nasıl geçirebilirim diye bir değerlendirme zamanınız olacak. İlave şunu da katacağım arkadaşlar. Siz İngiltere'de bir üniversite okuduğunuzda sizin sponsorlu bir iş bulurken New Entrant kategorisine girme gibi bir avantajınız da oluyor. Yani siz Skilled Worker vizesi için gereken minimum maaş kriterinin daha altında da, yani New Entrant kategorisinde de daha az para kazansanız da Skilled Worker vizesi onaylanıyor arkadaşlar. İngiltere'de eğitim görmenin de böyle bir avantajı var. Yani New Entrant kategorisine girebilirsiniz. Evet, 2026 yılında İngiltere'ye gelme yollarından hangi vizeler var, hangi vize tipleri sizin için uygun olabilir? Bunları kısa kısa anlattım. Daha detaylı olarak önceden çekmiş olduğum videolar var. Oralara bakıp daha detaylı ne şartlar gerekiyor, işte eşinizi çocuğunuzu getirebiliyor musunuz gibi bu tarz detaylara o videolardan bakabilirsiniz. Ben bu videoda dediğim gibi sadece başlıklar, ana başlıklar olaraktan geçtim. Benle birebir de görüşmek isterseniz bu vize tipleri hakkında size uyuyor mu, uymuyor mu, ne gibi şeyler değerlendirilebilir? Videonun açıklama kısmında randevu linkim var. Oradan online randevu alabilirsiniz. Birlikte değerlendirebiliriz ve vizeye beraber başvuru yapabiliriz arkadaşlar.
Videolarımı kaçırmamak için kanalıma abone olup bildirimlerinizi açabilirsiniz. Bu video yararlı olduysa süper teşekkür butonunu da açtım. Oradan da bana teşekkür edebilirsiniz. Sosyal medyamdan da beni takip edebilirsiniz isterseniz. Instagram'da iki tane profilim mevcut. Alisa UK Advisor hesabında daha çok vizelerle ilgili şeyleri paylaşıyorum. Kendi özel hesabımda ise İngiltere'de neler yapıyorum, Londra'da zaman nasıl geçiyor, onları oradan takip edebilirsiniz. Şimdilik benden bu kadar arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. 2026 hepimiz için çok güzel bir yıl olsun. Bunu da dileğini tekrardan söyleyeyim. Hoşçakalın.